Merhaba. Projeyle ilgili epey bir ilerleme oldu. Şimdi bir göstereceğim bazı şeyleri. Aslında epey bir sona yaklaştık. Yani hayır, sona değil. Benim bir eşik vardı kafamda. Oraya yaklaşıyoruz. Şimdi sistemimizi Treeview'de görüyor. Master DB'miz bu. MS, SQLite bu. Root Objects Root. Şimdi şunları hep baştan bir alalım. Bu root'a bir şey eklemek istiyorsam ekle diyorum. Altına bir şey ekledi. Geldim. Rename dedim. Deneme klasörü. Sen deneme klasörü. Root'a böyle birkaç şey. Tamam. Bir sıkıntı var orada. Çözeceğim. Ekle, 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 ekle. Deneme. Pardon. Bozmuşum bir şey. Bakacağım. Tamam. Şimdi asıl uğraştığım şeyi söyleyeyim. Permission. Şimdi permission'la konu olan şunu bir sileyim. Permission'la konu olan klasör şurası. Access Control klasörünün içerisinde users ve groups'lar var. Groups'lar bunlar diyelim. Users'lar da bunlar. Şimdi Object Relation diye bir kavram var. Bakın onu bir göstereyim size. Şimdi Object Relation diye bir şey. Şu anda kullanmıyorum. Kimin ürettiğini bunu. Relation name, bu ilişkinin ismini isim veriyorsunuz. Source'u, target'ı, bir de relation data. Bunlar text. Şu adım, şu isim altında iki tane nesneyi birbirine ilişkilendirebiliyorsun. İlişkiyle ilgili dataları da buraya koyabiliyorsun. Tamam. Şimdi mesela gelelim şu SYS. Permission. Şimdi master DB root object root.sys'ye assignable object verilebilen nesneler nelermiş bunlar? Şunlar. Mesela administrator. Şunları silelim. Daha önceden vermişim. Şimdi şu nesneye şu grubu verdim. Ve user verelim. Admin diyelim. Admin user'ı da verdim. Şimdi bu grubun, şu administratörün şu nesne üzerindeki yetkileri. Yönetici verdim.
Admin'in ise yetkileri ne olsun mesela burada? Admin'in yetkileri mesela delete denied olsun. Tamam. Denied olsun. Şimdi kullanıcı şu gruptan bir şekilde bu user delete alıyor olsa bile artık admin'in şunun üzerinde hiçbir zaman silme yetkisi olamaz. Çünkü denied baskın bir şey. Bir permission denied edilmişse başka bir şekilde gelmiş bütün hiçbir permission bu delete yetkisi geçerli olamaz. Şimdi kaydettik. Şimdi admin'e gelelim veyahut da şöyle yapalım. Mustafa'ya gelelim. Mustafa'nın permission'larına bakalım. Şimdi bu Mustafa'ya administrator rolü ve power rolü verir. Ve manage yaparsak aslında şu iki gruba dahil olmuş olacak. Tamam mı? Mustafa aynı zamanda adminle aynı yetkilere sahip olsun istiyorsan adminle aynı yetkilere sahip olduk. Şimdi mesela Mustafa bir administratör ya aynı zamanda. Gelelim bak şimdi. Şu SYS'ye permission'ına gelelim. Administratörün full yetkisi var. Tamam mı? Ama ben gelip de buraya Mustafa'ya, kardeş Mustafa burada insert edemez. Deny, write de edemez. Read de edemez. Her şeyi kapattım. Yani Mustafa'nın administratörle ilişkilendirilmiş olmasının hiçbir hükmü kalmayacak. Şimdi bunları yapmış olduk. Database'de de bakın. Şimdi gelelim bak database'e. Bunlar biz yaptıkça veri görüntüle, refresh diyelim. Ha, pardon, bu burası değil. Sunucuda çalışıyoruz biz. Şöyle gidelim. Veri görüntülü. Yaptığımız bütün şeyler var. Bak şimdi. Permission'lara bakalım. Silelim bunları. Sildim. Mustafa'ya geldi. Permission'ları siliyorum.
Kısalmış. Var daha böyle bazı şeyler var. Nasıl saklandığını düşünelim. Görelim. Şimdi mesela bak, bu permisyonmuş. Source Master DB için bir ilişki bu. Master DB. Bununla olan alakasında şunun üzerindeki permission'ları bu. Administrator üzerinde. Many, allow. Yani şimdi bunların nasıl kullanılacağı konusunda kafamda bir şey yok daha. Ama her açıdan bakılabilir bir relation var ortada. Onları şimdi çalışır hale getirmek için uğraşacağım. Yani bu tanıtımdı zaten. Bayağı bir oldu gibi görünüyor. Bakalım. Teşekkür ederim.